Merhabalar herkese. Futbol101 kanalımızın 3. içeriğine hoş geldiniz.
Merhaba.
Biraz uzun bir ara vermiş olduk ama umarız bundan sonra daha aktif bir şekilde kanalımıza videolar yüklemeye çalışacağız. Bu videomuzda konumuz Türkiye'nin Dünya Kupası yolu diyelim. İnşallah katılırız Dünya Kupası'na.
İnşallah.
Bulgaristan maçından sonra çekiyoruz bu videoyu. Bulgaristan'ı 6-1 ile geçtik deplasmanda. İlk yarı 1-1 bitse de ikinci yarı iyi.
Efsane bir geri dönüş oldu.
Aynen. Çok iyi bir oyunla neredeyse ilk 10 dakika 11 dakikada 3 gol atarak 4-1'e getirerek skoru maçı bitirdik. Güzel bir geri dönüş oldu aslında. Milli takımdan acaba dedik önceki ben bir Karadağ maçı hatırlıyorum. Çok kötü bitmişti bizim için yağmurlu havada. Montella zamanında onun gibi olur mu diye bir düşünce aldı beni ama 6-1 güzel bir skorla maçı kazandık.
Çok güzel. Spikerin söylediğine göre de şey demişti, yanlış hatırlamıyorsam, Bulgaristan'ı en farklı galibiyetimizmiş.
Biz Bulgaristan'ı deplasmanda ilk defa yenmişiz.
Gerçekten mi?
Evet.
Bak bunu bilmiyordum.
Evet. Yani içeride yenmişiz sanırım. Tam emin değilim.
En fazla 4-0 yenmişiz.
O içeridedir.
Muhtemelen. Hiç deplasmanda yenmemişiz. Ama yine spikerin dediğine göre, kimdi spiker tabii hatırlamıyorum.
Alp abi çok güzel bağırır.
<laughs> Şey demişti, Bulgar taraftar küsmüş
Ya Bulgaristan futbolu bayağı evet yani Bulgar futbolunda yıldız çıkardı eskiden ben.
başarısızlıklar yüzünden.
Yani çocukluğumda benim Berbatov vardı. Stoichkov'u hatırlamıyorum. En önemlisi tarihleri boyunca en iyi futbolcuları Stoichkov belki. Ama hani ben onu hatırlamıyorum. Ama Berbatov'dan sonra bir yıldız çıkmadı Bulgar futbolunda. Berbatov da futbolu bırakalı bir 15-20 sene olmuştur. Yani 15 sene olmuştur. 20 sene çok da. Gerilemekte olan bir ülke takımı. Yani ya Faroe Adaları mesela ben ona şaşırmıştım. Ben konudan konuya atlamak gibi olmasın ama Faroe Adaları 3 galibiyet almış Dünya Kupası elemelerinde şu ana kadar. Faroe Adaları'nın 3 galibiyet aldığı bir eleme sisteminde Bulgaristan'ın ilk golü bu. Yani puanı geçtim. İlk golünü attı Bulgaristan.
Faroe Adaları dediğin kimi yenmiş?
Faroe Adaları en son hayır hayır başka bir grupta Faroe Adaları yani Tam şimdi ülkeyi hatırlayamadım da 4 maçta 3 5 maçta 3 galibiyeti var.
Bulgaristan'ı mı?
<laughs> Faroe Adaları'nın ve ciddi şekilde Dünya Kupası'na katılma ihtimalleri var.
Ama şimdi o da gruptan gruba değişmez mi? Demek ki rakipleri çok da zorlu değilmiş diye düşünüyorum.
Evet gruplar evet.
Hiç duymadım çünkü öyle bir takımı.
Ya bazı gruplar var işte hani birinci torbadan işte Norveç, ikinci torbadan Romanya falan böyle değişik, şimdi grupları ezbere bilmiyorum ama çok kolay gruplar var. Bizim de şanssızlığımız maalesef <laughs> birinci torbadan bölüm sonu canavarını çekmek oldu. En başta İspanya'yı çektik biz.
Yani İspanya evet korkutuyor beni.
Birinci <laughs> torbadan.
Deplasman herhalde bir dahaki maçta.
Evet, ilk maçta maalesef 60 dakikada 6-0.
İnşallah yedek kadroyla <laughs> çıkar ve daha az atarlar.
Ya şimdi korkutucu olan şu aslında, hani korkutucu da diyemeyiz. Şimdi biz önümüzdeki maçta bugün Gürcistan'la oynuyoruz. Şimdi Gürcistan'la oynadıktan sonra eğer Gürcistan'ı yenersek bizim ikinciliğimiz garanti oluyor. Hatta Gürcistan'a kaybetmezsek %70, %80 garanti oluyor ikinciliğimiz.
Ay inşallah ya.
Şimdi şöyle bir senaryo var. Biz Gürcistan'ı yenip arkasından da içeride Bulgaristan'la oynayacağız. Yine. İçeride Bulgaristan'ı yenersek 4 maç ve 4 galibiyetimiz oluyor. İspanya'nın da kalan iki maçın da kazanacağını düşünürsek, yani Gürcistan'la ve şeyle tekrar oynayacak Bulgaristan'la İspanya'da. 5 maçta 5 galibiyeti olduğunu varsayarsak biz 5 maçta 4 galibiyet, İspanya 5 maçta 5 galibiyetle final maçına çıkacağız İspanya deplasmanına. Averaj durumu ne olur bilmiyorum ama eğer averajla hani şöyle averajımız yakın olursa, atıyorum averaj eşit gidersek biz İspanya'yı yenip direkt Dünya Kupası'na gitme ihtimalimiz var.
İspanya'yı yenebileceğimizi
Ya şimdi işte şundan dedim hani sen şey dedin yani İspanya yedek takımla mı diye.
cümlemi bitiremedim bak o kadar.
Şimdi yedek takımla çıkmama ihtimalleri var o maça. Ama şöyle bir şey var. Dün değil. Pazar günkü maçta ben kadrolarına baktım. Yamal'ı görmeyince dedim ki ya Yamal keşke bizim maçta da olmasaydı da.
Yamal niye yokmuş?
Sakatlanmış Yamal. Hani muhtemelen uzun süreli değil sakatlığı ama önümüzdeki elemeler Kasım ayında.
Ha, Kasım'a şurada çok bir şey kalmadı ya.
Önümüzdeki maçlar. Yani bir şey kalmadı. Sonrasında da işte playoff'la birlikte Dünya Kupası'na giden takımlar belli olacak daha doğrusu. Yani şöyle şimdi Yamal vesaire gibi hani şansımıza bir sakatlık makatlık bir şey olur.
Yani Allah korusun da tabii biz de kendi ülkemizi düşünmek zorundayız.
Ya tabii. Tabii canım. Şimdi işte Gürcistan evinde 3-0 yendi İspanya. Şimdi bizde
Yok mu cüce müce bir götürsek de.
şimdi bazı isimler geliyor aklıma da şimdi burada anıp sıkıntıya düşürmek istemiyorum kendimi.
<laughs>
Onu da Yamal halletsin. Ya bulsun. Bizim maçtan önce bulsun birkaç tane de.
Belki kondisyonu düşer.
Ya kasık sakatlıkları Ya bir kasık sakatlığı şöyle yamala 3 haftalık iki ama onu çok etkileyecek bir sakatlık olmaz. Belki bizim maçtan sonra da bıraksın bu işleri tamamen.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de dua kapımıza çıkmış.
Cücelerden elini çeksin.
Duamızı şu niyetle kullanmayalım ya. Allah'ım ileri bir tarihte. <laughs>
Ya olacak şey değil. Bizimkisi gırgır şamata da Dünya Kupası'na katılma ihtimali böyle bir beni şey yapıyor. Mutlu ediyor.
Etmez mi ya? Yani ben futboldan uzak bir insanım sana göre özellikle. Yani düşünsene bir oluruz yolunda zamanlarını.
Ya 2002 Dünya Kupası böyle ağzımıza çalınmış. Bir parmak bal da diyemeyeceğim ona. Üçüncü olduğumuz bir Dünya Kupası.
Çok güzeldi ya.
Bir avuç bal çalındı ağzımıza o zaman. Ondan sonrasında bir daha katılamadık. Ya böyle bir hani acaba oraya gidebilir miyiz? Ya çok yetenekli oyuncularımız var.
Çok yani o zamanki ekibimiz de çok iyiydi hatırladığım kadarıyla.
Arda, Kenan, Can.
Ben çocuktum. Ortaokul öğrencisiydim o yıllarda. Sen de öyle. Yani inanılmaz bir atmosfer vardı ülke olarak. Şeyi hatırlıyorum yani okuldan erken mi bırakmışlardı? O bir okulda maç izlediğimizi hatırlıyorum.
O Brezilya Türkiye maçı.
Olabilir.
İlk maç.
Öğleciydik.
Aynen.
Bir de okuldan erken mi çıkarıldık öğle üzeri olan bir maç için? Öyle bir şey de hatırlıyor gibiyim.
Şimdi o bahsettiğin aynı maç muhtemelen. Çünkü onun dışındaki maçlar yaz tatilinde olmuştu. Brezilya maçı o son hafta içerisinde olmuştu. Şöyle bir hani müdürlere mi şey demişlerdi galiba, hani bırakmak istiyorsanız bırakabilirsiniz öğrencilerinizi.
Hmm.
Ama tabii ki o zamanlar hani böyle çok risk alınmıyordu. Bizim müdür bırakmamıştı. Kantinde böyle bir yığın insan küçük bir 55 ekran televizyondan hani skor ne oldu ne bitti?
<laughs>
İşte Brezilya ile oynayınca bizde de umut yok. Yani Brezilya'yı nasıl, ama bir anda böyle bir gol sesi geldi. 1-0 öne geçtik Brezilya'ya karşı falan. Ya çok değişik heyecanlardı. Ya ben mesela Senegal maçından sonra İlhan Mansız şutu çekti.
Çok güzeldi.
Gol oldu. Ben sonra kendimi şeyde hatırlıyorum. Muttalip Caddesi'nde arabanın üstünde hatırlıyorum ya.
<laughs>
Yani nasıl bir adrenalinse.
Çok acayip zamanlardı. O zaman ben de otobüs yolculuğumuzu hatırlıyorum. Çocuğum, yanımda da kız kardeşim var. O da benden bir yaş küçük zaten. Otobüste giderken zaten milli duygularla ben kırmızı beyaz giyinmişim. Altımda kırmızı bir eşofman tarzı bir pantolon. Üstümde beyaz tişört, üstümde de öne açık bir şekilde kırmızı gömlek. Bayağı kırmızı beyaz giyinmişim. Otobüste yolculuk yapıyoruz. Otobüse işte yüzleri boyalı milli takım taraftarları falan bindiler. İşte bağırdılar kırmızı, ben arkadan tek başıma beyaz.
<laughs> Kırmızı, beyaz, en büyük Türkiye. O kadar güzel duygulardı ki şu an bile düşününce, şu an, bir de bak konudan konuya atlıyorum ama şu an bile düşününce o günleri çok özledik. Bir olmaya gerçekten çok ihtiyacımız var. Şeye de mi döndük acaba? Hani eskiler der diye ya bizim zamanımızda şöyleydi böyle. Biz de ona mı dönüyoruz yavaş yavaş ya?
Ya o şey geçmiş her zaman daha iyi gelir insana. Aslında o zamanlarda kötü yani kriz vesaire yaşandı bizim çocukluğumuzda.
Tabii canım, çok sıkıntılarımız da vardı.
Şimdi biz eskiye de o kadar çok dönmeyelim hani.
Tabii.
Şöyle aslında ona benzer bir şey geçen Euro 2024'te geçen sene milli takım fena değildi. Ufak böyle bir heyecanlandırdı ama işte Hollanda karşısında öne geçip maçı kaybetmiştik 2-1.
Ben de hiç yok böyle bir maç.
Biz seyahatteydik.
Hiç hatırlamıyorum.
Seyahatte izlemiştik maçı.
Hatırladım.
Yani o kadronun başarılı olabilme ihtimali de o zamandan konuşulmaya başlanmıştı. O turnuvadan sonra bu kurallar çekildi. Maalesef turnuva şampiyonluğu çektik biz grubumuza İspanya'yı. Şimdi ben o zamanki kadroya bakıyorum.
Yani karşılaşacağımız en zor rakip de o olsun ya.
Ya şimdi ya Dünya Kupası'na katılıyorsun. Dünya Kupası'na gidebilmek, biz o zaman giderken de playoff'la gitmiştik. Gittik İspanya'yı şey İspanya diyorum. Avusturya'yı playoff'ta yenip gitmiştik biz. O zamanki kadromuz bizim Galatasaray'ın işte UEFA Kupası'nı kazanan kadrosunun üstüne işte Rüştü Reçber gibi bir kalecinin eklenmesi, işte sol tarafa Abdullah Ercan vesaire gibi oyuncuların eklenmesiyle oluşturulan bir kadroydu.
Of.
Forvet'te İlhan Mansız, işte Yıldıray Baştürk çok önemliydi o kadroda gurbetçi olarak. Şimdi o kadroyla bu kadroyu karşılaştırdığımda ben şimdi bu kadro bir tık daha yetenekli.
Gerçekten mi?
Evet, bir tık daha hani şimdi mesela o kadroda bir Arda Güler yok. Hasan Şaş o turnuvadan sonra
Yani ismini anmak istemediğim eski Galatasaraylı bir.
ya ismini anmak istemediğimiz arkadaşlar ama o zaman onlar artık 26-27 yaşlarındaydı.
<laughs>
Şimdi Arda, Kenan bunlar 20-21 yaşında futbolcular.
Hmm.
Yani bunların önlerinde daha bir 15 sene var belki de. Şimdi biz belki bu turnuvaya katılamayabiliriz playoff'tan ama bizim bu jenerasyonumuz bundan sonraki turnuvalara yani damga vurabilecek bir jenerasyon aslında.
Ya gerçekten Allah inşallah.
Mesela şöyle bir istatistik okudum Hatun. 2025 takvim yılı içerisinde Dünya üzerinde 21 yaş altı futbolculara bakmışlar. En çok gol ve asist, yani gol ve asistin toplamı olarak katkı yapan 20 futbolcuyu sıralamışlar.
Hı hı. Evet.
3. 4. ve 5. futbolcu Türk. Şu anki Türk milli takımından Arda, Kenan ve Can Uzun.
Maşallah. Ya Can Uzun'un adını ben niye daha önceden duymadım bu kadar ya?
Ya Can aslında evet Frankfurt'ta ya şöyle tabii duymaman çok normal.
Frankfurt'ta mıydı? Frankfurt maçından beri duyuyorum. Ben hiç duymadım öncesinde adını.
Can da yani 20 yaşında. Almanlar çok uğraştı Can'ı kaptırmamak için bize. Milli takıma, hatta Lothar Matthäus efsaneleri demiş ki benim 19 yaşındaki halimden daha iyi Can şu an.
Hı. Kim demiş onu?
Lothar Matthäus Alman futbol efsanesi.
Evet, yok o da bende yok.
<laughs> Şimdi şöyle Nürnberg'den Alman 2.
<laughs>
Lig takımından şu an oynadığı takıma Frankfurt'a transfer oldu. Geçen sene de aslında Euro 2024'e götürülecekti. Kadroya çağrıldı. Ama Montella tercih etmedi. Ondan sonrasında hatta bak bu sana bir biz ifşa edeyim kendimi. Can'a ben Instagram'dan mesaj attım.
Aa.
Tabii. Dedim ki Can, senin önünde büyük bir kariyer var. Hiç üzülme. Daha ileride sana daha büyük şanslar gelecek. Ben senin yeteneğine güveniyorum vesaire diye. Mesela tabii ki de geri dönmedi ama yani Can'ın senin tanımaman normal ama bizim gibi futbolla yakından ilgilenen, özellikle Türk futbolunda yakından ilgilenenlerin bildiği, tanıdığı bir yetenekti. Çok şükür bizim milli takımımız seçti, artık geri dönüş de yok. Geçen maçta da oynadı.
Evet.
5 maçı tamamlatıp Can'ı Almanlara kaptırmamak lazım. Yoksa çok üzgünler Almanlar Can'ı bize kaptırdıkları için.
Ya
Belki de bir onların yeni İlkay Gündoğanlarını, yeni Mesut Özil'lerini almış olduk biz ellerinden.
İnşallah ya.
Belki de Can'ın bizim milli takımımızı seçmesinde Arda, Kenan gibi yıldız futbolcuların da aynı yaş grubunda olması ve belki bunlarla dünyada, dünya kupalarında, Avrupa kupalarında başarılı olma ihtimali yatıyordur.
İnşallah.
Umarım öyle olur. Şimdi Gürcistan maçına ufak bir girip istersen videomuzu bitirelim.
Olur.
Şimdi Gürcistan ilk maçta biz 3-0 öne geçip 3-2 bitmişti maç. 3-0 öne geçmiştik ama sonrasında Barış Alper'in o sıkıntılı zamanlarında Barış Alper oyuna girip kırmızı kart görmüştü 5 dakika içerisinde.
Hmm.
10 kişi kaldıktan sonra maç oraya gelmişti.
Evet evet.
Çok rahat bir maç götürüyorduk biz aslında. Tabii ki yani Gürcistan da yine Euro 2024'te olan bir takımdı. Fena bir jenerasyonları yok onların da. İşte Kvara var. Hücum hattında. Kalecileri Liverpool'un yedek kalecisi.
Yani başarılı bir kadroları var aslında ama onlar da maalesef Türk milli takımının en iyi jenerasyonlarından birine denk geldiler. Belki başka bir grupta liderliğe bile oynayabilirlerdi. Saha avantajı vesaire. Ama bizim grupta umarım ki önümüzdeki maçta biz onları yenip üçüncülükle uğurlarız diye tahmin ediyorum veya ümit ediyorum.
Grup üçüncülüğü.
Evet, grup üçüncülüğünün herhangi bir şeyi yok. Grup üçüncüsü olursan eğleniyorsun.
Elenmiş mi oluyorlar?
Grup ikincisi olursan şimdi orada da şöyle bir durum var. Playoff'a gideceğiz biz inşallah. Ya da belki direkt gideriz yine parantez içerisinde.
<laughs>
Playoff'a gidersek de
Hayır, İspanya'yı yenebileceğimizi mi düşünüyorsun?
ya umut fakirin ekmeği ya, ne yapalım?
<laughs>
Belli mi olur? Kuş taşa çarpar. Ya ne galibiyetler gördük biz. Yani
Doğru diyorsun da yani İspanya yedek takımla bile bilmiyorum yani çok.
ya ben ya yüksek gittim.
İnşallah ben yanılırım.
%99 ikinci olacağız biz de. Dediğim gibi Umut fakirin ekmeği, %1 bir şansın bile olsa onu kovalayacaksın.
E tabii ki.
Futbol bu. Futbol imkansızlıklarının oyunu aslında bir yandan baktığında. Yani Galatasaray'da bir taraftara Liverpool maçından önce deseydin bir puanı vereyim kardeşim git.
Ya biz o gün Galatasaraylı bir arkadaşımla, bir abimle diyeyim, konuştuk. Akşam ne yapacağız dedi bana. Dedim ki çok fark yemesek bari dedim. Yani inanılmaz bir galibiyetti.
Ya
Yani hatta hatırlıyorsundur. Ertesi gün bana mesaj atmıştın. Hatun siz Liverpool'u <laughs> yendiniz diye.
ya evet, şimdi sahada oynamadan ne kaybedersin ne kazanırsın. Çıktı Galatasaray o gün oynadı çatır çatır Liverpool'la. Yani şimdi yetenek setine baktığımız zaman iki takımın, şimdi Liverpool Galatasaray arasındaki farkla bence Türkiye milli takım, yani Türk milli takım ve İspanya milli takımı arasındaki fark sanki daha az.
Yetenek seti.
Çünkü Galatasaray Liverpool arasında bence daha büyük bir fark var. Türk milli takım ve İspanya milli takımına baktığımızda ama yani çünkü İspanya
Ama işte yani Liverpool maçı için herkes aynı yorumu yaptı ama benim de düşüncem o. İlk defa atamayanı atan taraf biz olduk. Gerçekten öyle oldu. Liverpool atamadı. Kaç tane kurtardı o gün Uğurcan?
yani çok da yani düşündüğümde şöyle
Çok bariz kalemizin önünde oynandı çoğu zaman maç. Bizim de atamadığımız oldu ama 1-0 oldu, bizim oldu. Temiz oldu.
ya bana sorsan net pozisyon anlamında Galatasaray'ın daha çok net pozisyonu var.
Tabii. Tabii.
Yani o yüzden hani sanki böyle Galatasaray çok savunma yapmış, adamlar neler neler kaçırdılık bir maç değildi.
Yok yok.
İspanya maçı belki aynı senaryoda bir maç olabilir. Yani benim umudum o. Ya biz Türk milletiyiz. Bizim sağımız solumuz belli olmuyor. Biz bir şeye konsantre olduğumuz zaman hiç beklenmedik sonuçlar çıkabiliyor ortaya. O yüzden şimdi biz Gürcistan'ı Yeneriz diye düşünüyorum bu kadroyla.
İnşallah ya.
Yüksek ihtimalle Barış Alper'in oynama durumu olur. Barış Alper, Oğuz Aydın değişikliği olur. Kerem kanada geçer.
Ya kendini gösteremeyen de çok futbolcumuz var. Yani Barış, bu Barış değil bizim tanıdığımız Barış. Yani son işte bu işte Arabistan'a gitme durumundan sonra performansında düşüklük var. Yunus mesela yine Galatasaray'ın önde gelen ve kendini göstermesi gereken futbolcularından. Belki ilk 11'de başlatacak yer bulamıyordur hoca, onu bilemem ama yani kendini gösterse çok iyi yerlere gelebilecek. Ne kadar bizi üzse de Kerem yine.
Ya şimdi Yunus, Kerem, Arda, Kenan bunlar hep
Tabii tabii yani kendi gösteren futbolcularımız çok.
yok.
İşte bunların da performansındaki düşüşü ben aslında bir toparlasalar çok böyle uçarız gibi geliyor milli takım olarak.
Ya şundan dedim. Şimdi bak Barış, Yunus, Kenan, Arda, Kerem. 5 tane oyuncu saydım. Bunların 5'inin de şey ayırayım.
Kenan'ı mı?
Yok Arda'yı ayırayım. Arda 10 numara gibi daha çok oynuyor. Diğer 4'ü kanat oyuncusu aslında. Şimdi bu diğer 4'ü kanat bir takımda 2 tane kanat oyuncusu oynayabiliyor. Şimdi bizim milli takımda Montella'nın avantajı şu: Montella forvetsiz oynuyor. Yani bir tam 9 numarası yok. Hiçbir zaman Montella'nın kullanmıyor. Mantıklı olan da çünkü Türkiye'de şu an forvet.
9 numara ne demek?
Direkt bir forvet. Yani Burak Yılmaz.
10 forvet değil mi? 9 da mı?
Adını anmak istemediğimiz eski Dünya Kupası'ndaki forvetimiz arkadaş. 9 numara.
He.
Şaban.
<laughs> Niye Şaban mı deniyor?
Tabii.
He.
Yani 9 numara o. Nokta forvet. Yani ileride duracak, alacak, verecek, dönecek, golünü atacak. Böyle bir forvetimiz yok bizim. Biz de daha çok defansın arkasında koşular atan forvet kullanıyor Montella. Çünkü kullanabileceği öyle leblebi gibi gol atan bir forvetimiz yok şu an için. Yani Burak Yılmaz bir 10 yaş genç olsa Montella şu an belki de dediğim gibi Dünya Kupası'nda başarı hedefliyordu. O yüzden Montella bu 4 isimden birini forvet atıyor. Diğer kalan 5 isimden de 3'ünü dönüşümlü şekilde oynatmaya çalışıyor kanatlarda ve orta sahada. Burada Arda'nın ve Kenan'ın yeri garanti olduğu için de Yunus, Kerem, Barış Alper'den birisi veya ikisi denklem dışında kalmak zorunda kalıyor. Yani hatta Can Uzun'u da saymadım.
Evet. Hayır, yoruldukları zaman işte oyuncu değişikliğiyle falan da gelebilirler.
Can da bu denklemde var. Ya işte o çok güzel bir şey. Şimdi yedek kulübesine bir bakıyorsun Can Uzun geliyor. Yunus Akgün'ün gelme ihtimali var.
<laughs>
İrfan Can Kahveci giriyor. Bir önceki maçta gol attı Bulgaristan maçında. Yani ileri tarafta her şey yolunda da Özellikle savunmanın ortasında Abdülkerim ve Merih'in alternatifinin olmaması. Hani Çağlar formsuz Fenerbahçe'de, Samet Akaydın gibi bir takıntısı var canımız hocamızın, Montella'nın.
Evet.
Orada belki bir Emirhan Topçu Beşiktaş'tan alınabilir mi ya da Anadolu'dan düşünüyorum şöyle oraya gelebilecek Konyaspor'dan Adil Demirbağ var. Ama işte Adil de sürekliliği olan bir oyuncu değil çok. Yani maalesef geri tarafa biraz şey lazım.
Bir ara aslında seninle şeyi de konuşsak. Bu bugün medyaya düştü, ben de gördüm. Bu laktat testi mi deniyordu?
<laughs> Evet.
Onu konuşsak bir ara, bu şey Tosun Paşa'nın, Cenk Tosun'un işte Archie Brown'la olan durumlarını.
Sen biraz magazin istiyorsun.
<laughs> Evet, ben magazin istiyorum.
Tamam, futbol magazini yapalım.
Bünye magazin istiyorum.
Şöyle yapalım o zaman, yarın Gürcistan maçı ile ilgili yorumumuzu atalım.
Tamam.
Cuma günü de bir magazin programı yapalım. Sen de futbol dünyasından.
Tamam. Anlaştık.
Ama sen şey yap bana. Konuları sen bul. Ben sana
Yani ben de haberlerde ne görüyorsam.
tamam işte haberleri derle.
Tamam.
Onlarla ilgili konuşalım. İnşallah kazanırız Gürcistan maçını.
İnşallah ya.
Böyle keyifli bir yayın çekeriz.
Galibiyet zaferiyle, böyle bir galibiyet zaferi nasıl bir cümle? Galibiyet coşkusuyla, galibiyet sevinciyle bir yayın yapalım.
Hadi bir de skor tahmini yap.
Ben Gürcistan'ı yeneceğimizi düşünüyorum. Maç burada herhalde zaten.
Evet, Kocaeli'de oynanacak.
Oo.
Körfez'e selamlar.
Hatta 40 dakikada bitmiş biletler diye duymuştum. Hatırladım sen söyle.
41 diye hatırlıyorum ben de.
Evet, tamam.
Kocaeli'nin plakası.
Bir dakika için kırma kalbimi. Ben yeneceğimizi düşünüyorum. Ama çok farklı olacağını düşünmüyorum. 2-1 ya da 3-1 yeneceğimizi düşünüyorum.
Benim de içimden 3-1 geçti biliyor musun? İnşallah ya 1-0 olsun bizim olsun da.
Aynen öyle. Yenelim inşallah da.
Belli olmaz. Belki averaj kasarız yine. Adam Bulgaristan'ı kim bilir kaçtan atacak İspanya.
Evet.
<laughs> Maç bir de İspanya'da.
Evet. Yani bir yandan da bizim birkaç sene önce milli takım başarısızdı ya, çok üzülüyorduk. İşte o zamanki Bulgaristan'da sanki bizim o hallerimizi bana anımsattı o gün maçta.
Yok, biz hiçbir zaman o kadar kötü olmadık da.
Hani biz işte taraftar olarak biz hiç küsmedik ama ya yapamazlar herhalde düşündük herhalde içten içe o zaman için.
80'lerde belki. Yo, ben küstüm.
Küstün mü?
Tabii ben ya şimdi geçmişe çok şey yapmam ama o Arda Turan'ın işte hatırlar mısın sen gazeteciye saldırmıştı uçakta vesaire.
<laughs> Aa yok, hatırlamıyorum.
O zamanlarda ben ciddi şekilde 2-3 sene takip etmedim yani milli takımı yani kimse de kusura bakmasın.
Aa yok, ben de öyle bir şey.
Sadece sonuçlarını izlemedim, maçlarını.
Yani hak edilen takım desteklenir. O kadar çok negatif enerji yayan bir milli takımdı ki ben gibi birçok insan da takip etmedi zaten o zaman.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ne zaman işte o arkadaşlar
İşte o hallerimizi düşünüp böyle yani biraz kadın olmanın ruhunda da özünde de var herhalde o. Direkt böyle hani stadyum boş olması olduğunu görünce işte spikerin söyledi işte biz hani taraftarımızla barışmak istiyoruz demişler. Gazeteciler, Bulgar gazeteciler vesaire. Onları düşündüm. Yani çok atmasak mı dedim. Sonra dedim ki averaj <laughs> lazım.
ya yok şimdi sana zamanında acımamışlar.
Evet.
İngiltere'ler, Polonyalar acımamışlar. 6 atmışlar, 8 atmışlar, denk getirmişler, atmışlar. Sen de atacaksın. Bize daha İspanya acımadı. Acıdı da 6-0'dan sonra acıdı.
Acıdı acıdı. O altıdan aynen altıdan fazla da olurdu o maç.
Yani bundan 3-5 sene önce Hollanda acımıyordu. Sen de acımayacaksın.
Doğru diyorsun.
Belki onlara da acınmadıkça kendilerini geliştirirler deyip yayınımızı, programımızı kapatalım Hatun.
Tamamdır hayatım. Kapatalım. İnşallah Gürcistan maçından sonra zaferimizi konuşmak üzere buluşalım. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.